Merhabalar dostlar. Bir önceki videomuzda 10 gün boyunca en çok artan hisse yayınlamıştık. Bugün bu videomuzda da 10 gün boyunca yabancıların sürekli sattığı, kaçtığı daha doğrusu hisseyi hemen şöyle anlatalım. Ama tarih 15 Mayıs 2025, İş Yatırım'ın günlük yabancı oranının tablosu ve aylık değişimi arkadaşlar göre en fazla yabancı oranları artan ve azalanı da paylaştıktan sonra 10 gün boyunca sürekli azalanı anlatacağız. Aylık olarak arkadaşlar yabancı oranı en fazla artan %16 artışla %21'den %37'ye çıkan Doge olarak karşımıza çıkıyor. Arkasından Bigen %13.99'da artışla gerçekleşmiş. Obams %13.08, Gündoğdu, Beşiktaş, Datagate, Kontrolmatik, Özsup, Balıkçılık, CG, Çağdaş Cam, Enda Enerji'de arkadaşlar yabancı oranları son bir ayda en fazla artan, yani 11 Nisan'dan 15 Mayıs'a kadar en çok yabancı oranları artan hisseler olarak karşımıza çıktı. Arkasından baktığımız zaman yabancı oranları en fazla azalan arkadaşlar Bosch Fren gözüküyor. %24.20'den %10.39'a düşmüş. %13'lük bir yabancı oranı kaçışı var. Mercan arkadaşlar baktığımız zaman 9,54 oranda düşmüş gözüküyor. Vişne Madencilik, Bulks Yatırım, Katmer, Ofisiyem, SMRVA, Ulufa, Limak, Doğu Anadolu Çimento ve Fuzul Gayrimenkul de arkadaşlar yabancı oranları en fazla azalan hisseler olarak karşımızda. Bir önceki videomuzda da söylemiştik. Yabancı oranı arkadaşlar %34'lerden biraz yükseldi. 35,10'a kadar ki yabancı oranı bayağı bir düşmüştü. Onu da belirtmekte fayda var diyelim. Ve baktığımız zaman arkadaşlar yabancı oranı 10 gün boyunca sürekli düşen hissemiz Hatek arkadaşlar. 3,67'den 3,20'ye düşmüş gözüküyor. Arkasından 9 gün boyunca peş peşe düşen arkadaşlar Çusan gözüküyor. 10,11'den 7,78'e kadar aşağı inmiş. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.